Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.
Sonbahar yerini kışa bırakıyordu. Kış kapıya dayanmıştı. Heidi sabahları yüzünü yıkamaya çeşmeye gittiğinde çok üşüyordu.
Bitirdim.
Ha, yüzünü ov, iyi gelir.
Ne yapabilirim ki? Yaz daha güzeldi. Aa!
Ha, uçacak halin yok.
Peter ve keçi sürüsü. Merhaba Peter. Günaydın.
Günaydın Heidi.
Sen de mi çok üşüdün? Rüzgar beni uçuruyordu neredeyse.
Uuu, burnum soğuktan buz kesti. Her yerim morardı galiba.
Ov ov çok iyi gelir.
Hmm, hmm.
<laughs>
Ya bunu nereden çıkardın? Of, ne zamandır. Of.
Aa, kar taneleri. İlk kar. Kar yağıyor, yağıyor. Yağıyor, kar yağıyor.
Bir bu eksikti. Heidi.
Büyük baba, dışarı gel. Çabuk ol, kar yağmaya başladı.
Ha, gören de kar değil yıldız yağıyor sanacak. <laughs>
Baksana, beyaz lapa lapa kar.
Demek ki kış başlıyor.
Peter, kar yağıyor. Her yerde kar dans ediyor. Beyaz yumuşak kar taneleri. Buzdan yıldızlara benziyorlar. Kar yağıyor, kar yağıyor. Ey! Daha çok yağsın, daha çok yağsın. Her yer beyaz olsun.
Hmm.
Her yer beyaz olsun.
Aa, karla kaplanmışım. Her yerde kar var. Kar, kar. Her yerde kar var. Pencere bile kapanmış. Büyük baba! Bu kadar kar gördün mü? Ne güzel.
Heidi, bir şey mi oldu?
Tabii ki oldu. Her yerde kar olduğunu görmedin mi? Her yer beyaz. Yeni bir çarşaf gibi. Yatağımda bile kar var.
Ha, içeri mi yağmış? O pencereyi biraz ufaltalım.
Neden? Kardan bir yatakta yatmak çok güzel. Nihayet kış geldi. Her yer karla kaplı, ağaçlar bile. Ah! <laughs> Neden hışırdıyorsunuz?
Eve gir Heidi, yoksa üşüteceksin.
Üşümemek için kardan şapkaları var.
Hmm, evet, artık sen de bir şapka takmalısın.
Ağaçlar hışırdıyor. Ağaçlar konuşamaz biliyorum ama bir şey söyleyeceklerini sanıyorum. Sen ne dediklerini anlayabiliyor musun büyük babacığım?
Hmm, bunu bir deneyebilirim.
İyi dinle ama.
Bir şey duydun mu?
Hayır, duymadım. Belki onları duymak için çok yaşlandım artık.
Hı? Aha, çok yaşlı mı? Aa, ağır işittiğinizi bilmiyordum.
Ha, kulaklarım bir tavşanınkiler kadar iyidir.
Evet ama uzun değiller.
<laughs>
Gel Yosef, bir şey göstereceğim. Seni uyku tulumu. Neyse sensiz de giderim. Hoşça kal büyük baba. Görüşürüz.
Ne çocuk.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Aa! Korkuttun beni Yosef. En azından uyanıksın. Vaa! Seni kulaklarına kadar karla... Ah, ah, ah!
Haydi içeri gel. Kar çok sulu.
Aa, ben üşümüyorum ve kar da çok sulu değil büyük baba.
Yine de içeri gelmeni istiyorum.
Olamaz. Ama neden? Peter bugün sürüyü getirmedi.
Getirmeyecek de kar yağınca sürü köyde kalır çünkü. Ancak ilkbaharda çıkarlar buraya.
Yani bütün kış ayları boyunca Peter gelmeyecek mi? Köyde mi kalacak? Aa, bu çok kötü. Bak. Büyük baba orada bir şey var.
Hı hı.
Aa, büyük baba gel gel şurada duruyor.
Nerede? Göster hadi.
Aa, işte buraya gelirsen görürsün.
Peki.
Orada, şşt, ağacın yanında. Sessiz olmalıyız, sessiz.
O bir geyik. Yiyecek aramaya çıkmıştı.
Karnı açsa ona yiyecek verelim mi?
Oh, çok zor. Bu hayvanlar çok ürkektir. Onlara yaklaşınca hemen kaçarlar. Akşam yemek bırakırız, sabah gelir yer.
Kardan korunmuş. Ağaç bir çatı gibi. Dallar geyiği kardan koruyor. Biraz saman vereyim mi?
Hayır, daha sonra.
Bence elimden yer büyük baba.
Öyle mi? Kendinden bu kadar emin misin yani? Dene istersen.
Kaçma. Sana saman getirdim. Korkmana hiç gerek yok. Ben bir şey yapmam.
Demek ki kaçtı.
Evet, kaçtı. Hiçbir şey yapmayacaktım ki.
<laughs> Ne zaman sabırlı olmayı öğreneceksin Heidi? Söz konusu hayvanlar olunca çok sabırlı olmak gerek yavrum. Samanı geyiğin durduğu yere bırak, ağacın altına ve onu bekle.
Ha, bırakırım. Burası koru. İşte orada. Afiyet olsun. Gel. Bir ağacın arkasına saklanmış. Ne yapacak? Samanı yiyor. Beğendi. Düşündüğüm kadar çok beklemedi.
Hı hı. Hı hı.
Günlerce kar yağdı. Gökyüzü kar bulutlarıyla kaplıydı. Kulübede birkaç adım ötede hiçbir şey görünmüyordu. Heidi için fark etmiyordu. Kendine bir uğraş bulmuştu. Her sabah kendisiyle konuştuğunu sandığı büyük ağaca gidip ormanın hayvanları için saman ve buğday bırakıyordu. Heidi için karlarla kaplı dağların büyüsü bir başkaydı.
Al bakalım. Aa, bunu tahmin edemezdim. Aa, güzel mi? Hepsini sen mi yiyeceksin? Diğerlerine de bırak lütfen. Ah, elimden yedi. Samanı tuttum ve hepsini yedi büyük baba.
Demek ki sabretmeyi öğrendin.
Yeni bir dostum var.
Bu çok iyi.
Yeni bir dostum var. Yeni bir dostum var. Geyiğe benziyor mu büyük baba? Biraz daha benzetir misin lütfen?
Ver de bir deneyeyim bari.
Boynuzları olsun yeter.
Bacaksız ne yapacak peki?
Çok beceriklisin.
Bence bu keçiye benzedi.
Çok mu zor?
Hmm.
Dağ keçisi.
Hayvanları tanımaya başladın.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bu hayatımın en güzel günü. Bir tahta hayvanım var.
Oyuncaktan sıkıldın mı yoksa?
Hmm, evet. Ama bana keçi sürüsünü hatırlattı. Ayrıca Şnoki ve Peter'i.
İlkbahar olsa da onları yeniden görsem.
Kışın dağlar çok ıssız olur. Bunu iyi bilirim Heidi.
Yalnız değilim. Sen ve Josef varsınız. Bir de vahşi hayvanlar.
Hı hı. <laughs>
Hı? Ya rüzgar kapıyı oynattı ya da dışarıda biri var. Kapının çalındığını duydum büyük baba. Bakalım mı?
Belki de arkadaşın geyik ziyarete gelmiştir ya da kardan bir adam. <laughs>
<laughs> Bak yine. Duydun mu? Yanılmamışım, dışarıda biri var.
Ha, bu kardan adam olmalı. Kışın ortasında kim gelir ki buraya?
Belki de üşümüştür. Zavallı kardan adam. Oo! Ay, ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Korkuyorum.
Korkmadan önce iyice bir baksana hadi.
Hı? Ne? Peter.
<laughs>
Ne kadar sevindiğimi bilemezsin. Soğuktan donmuşsun sen.
Ateşin önüne otur da eri Peter.
Burnun eski rengine kavuşuyor Peter.
Hı?
Seni iyi tanırım Peter, o yüzden düşündüklerini biliyorum. Ne bekliyorsunuz? Başlayın hadi.
Tamam.
Süt sıcacık, çok da güzel.
Senin peynirin en güzeli almayı.
Keçilerle çıkamıyorsun. Günlerin nasıl geçiyor?
<laughs> Peter yemek yerken asla cevap vermez Heidi.
Öyle mi? E sen söyle.
Soruyu kendin cevaplayabilirdin. O okula gidiyor.
Gönüllü mü? Okula gitmeyi sevdiğini bilmiyordum.
Boğazına mı takıldı?
Amma korktun.
Anlatsana, okul nasıl bir yer? Hadi anlat.
Um, okul bir eve benziyor.
Peki okula gidenler neye benziyorlar?
Aa, dur bakayım, düşüneyim. Hmm, Şey, hmm, aa, ben onlar aslında aa, insana benziyorlar herhalde Heidi.
Peter okuldan hoşlanmıyordu. Ona göre çok sıkıcıydı. Bunu gizlemeye çalışmıyordu da.
Aa,
Yazın keçilerle birlikteyken hep doğru şeyleri yapardı. Fakat okulda her şey ters gidiyordu.
<laughs> Bunu görmeliydim.
seni de göreceğiz Heidi.
Heidi okuldaki bütün öğretmenlerden çok daha fazla konuşacaktır.
Okula gitmek çok zevkli olmalı, öyle değil mi?
Ha, keşke öyle olsa. Burası daha güzel. Burayı çok seviyorum ben.
Buna sevindim Peter. Karnın doydu mu bari evlat?
Hayır, daha yiyebilirim. Sorun da bu ya.
Buna inanırım. Sen asla doymazsın.
Ne yapabilirim ki?
Hoşça kal Peter. Hoş bir sürprizdi.
İstersen haftaya yine gelirim. Pazarlara okul yok Heidi.
Lütfen gel. Gelmek istiyor.
Her zaman gelebilirsin Peter.
Kesin gelirim o zaman.
İyi.
Hoşça kal Heidi. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Harika bir gündü.
Heidi.
Evet.
Neredeyse unutuyordum. Büyükannem seni bize davet etti.
Beni mi?
Tabii seni. Başka kim olabilir? Gelir misin?
Aa,
Heidi ne diyeceğini bilmiyordu. Hiç davet edilmemişti. Büyük babasının dışında hiç kimse onun yanında isteyebileceğini düşünmemişti.
Neyin var, dilini mi yuttun?
sen ciddi misin? Size gelince şakaydı falan demeyeceksin değil mi?
<laughs>
Gerçekten ciddisin. Aa,
Geleceğini söyleyebilir miyim?
tabii ki.
Güzel, seni alırım o zaman.
Harika bir gün.
Bugün davet edildim. Birine gidebileceğim. Belki pasta bile vardır. Daha hiçbir şey söylemedin.
Hı? Hı.
Hiç sevinmiyor musun? Yoksa izin vermeyecek misin?
Hı.
Büyük baba, neden cevap vermiyorsun?
Düşündüm de seni Peter'le yalnız yollayamam. Ben bırakacağım.
Yani gidiyor muyum? İzin veriyor musun? Yaşasın! Umarım yakında kar durur.
Alme o kadar sevinmiyordu. Peter'in büyükannesini tanıyordu. Ona karşı köydeki diğer insanlara beslediği kini besliyordu. Heidi bunu bilmiyordu. Sadece karın durmasını bekliyordu. Fakat kar daha pek çok gün ve gece yağmaya devam etti. Heidi sabırsızlanıyordu. Fakat sonunda o gün geldi. Sabah kalktığında kar yağışı durmuş, kar bulutları gitmişti. Gökyüzü yazın olduğu gibi mavi renge bürünmüştü. Güneş buzun üstünde parlıyordu. Sonunda Heidi büyük babasıyla vadiye kızakla kayabilecekti. Bunu da bir dahaki sefere anlatırım.
Heidi, Heidi.